Belediye Başkanımız Doktor Ömer Selim Alan'ın göreve geldiği ilk günden itibaren araç ve makine parkımızı geliştirmeye yönelik yatırımlarımıza aralıksız devam ediyoruz. Bu kapsamda iki bin on dokuz yılından bu yana bir adet yol temizleme aracı, iki adet mini ekskavatör, bir adet itfaiye aracı, iki adet vakumlu süpürge aracı, bir adet greyder, bir adet karla mücadele aracı, dört adet bekoloder, bir adet kombine kanal açma aracı, üç adet cenaze nakil aracı, beş adet çöp toplama aracı, bir adet vidanjör olmak üzere toplamda yirmi iki adet araç ve makineyi belediyemize kazandırarak gücümüze güç kattık. Gelişen, değişen ve büyüyen bir kent olarak vatandaşlarımızın memnuniyetinin yanında hizmetlerimizin kalitesini ve çeşitliliğini arttırmak için tüm enerjimizle çalışmaya devam ediyoruz.